Evet değerli arkadaşlar, ben Nazif Çalıkoğlu. Ee, bu akşam sizlere kısa bir video dinleteceğim. Ee, burada bugün Mart'ın yirmisi, yirmi Mart iki bin yirmi dört tarihi de belirtelim. Şimdi arkadaşlar ne diyor bakalım. Ay hakkında bir konuşmalar var, onu dinleyeceğiz.
Stüdyolarda çekimler olduğunu düşünüyorum ya.
Ya Stanley Kubrick'in bir videosu var, itiraf videosu. İzlediniz mi onu? Adam diyor ki, sen izledin mi?
Evet.
Sen izledin mi hocam? Ya adam diyor ki biz onu stüdyoda çektik ay görüntülerini.
Evet. Şimdi
Ya gerçekten ay işi öyle yani. Çünkü o zaman bir yarış vardı Soğuk Savaş döneminde.
evet biliyorsun, evet.
Yani Amerika ile Rusya arasında ve teknoloji yetersizdi. O an bir şeyi bir sürmeleri lazımdı piyasaya.
Değil mi? İnsanlara bir şey vermeleri gerekiyordu.
Kesinlikle yani çok akıllıcaydı. Yani bir şekilde ha, Ay'a gidildi mi gidilmedi mi? Yani e, gidilmedi.
Gidildi mi sence?
Yani evet onu
Bence de gidilmedi. Ben bu uzaya gitme olayında bile bunun acayip stüdyolarda çekimler olduğunu düşünüyorum ya.
Ya Stanley Kubrick'in bir videosu var, itiraf videosu. İzlediniz mi onu? Adam diyor ki, sen izledin mi?
Evet.
Sen izledin mi hocam? Ya adam diyor ki biz onu stüdyoda çektik ay görüntülerini.
Evet. Şimdi
ya gerçekten ay işi öyle yani. Çünkü o zaman bir yarış vardı Soğuk Savaş döneminde.
evet biliyorsun, evet.
Yani Amerika ile Rusya arasında ve teknoloji yetersizdi. O an bir şeyi bir sürmeleri lazımdı piyasaya.
Değil mi? İnsanlara bir şey vermeleri gerekiyordu.
Kesinlikle yani çok akıllıcaydı. Yani bir şekilde ha, Ay'a gidildi mi gidilmedi mi? Yani e, gidilmedi.
Gidildi mi sence?
Yani evet onu
Bence de gidilmedi.
İşte görüyorsunuz arkadaşlar, yani ee, okumuş akıllı kişiler bile Ay'a gidilmediğini artık söylemeye başladı. Neden diyoruz? iki bin yirmi beş kristal çağ geliyor. Boşuna söylemiyoruz. Kristal çağda artık kimse yalan konuşamayacak. Mutlaka eskiden sistemin içinde olduğunu hissedenler rahatsızlığını gösterecek ve hayır efendim ben bu zamana kadar böyle demiştim ama böyle değilmiş diyecekler. Demek zorundalar. Kristal çağ iki bin yirmi beş döngüsüne giriyoruz. Rüzgarını hissediyoruz. Artık değişim başladı, uyanış başladı. Buradan kaçış yok arkadaşlar. Yeryüzünün düz olduğunu artık inanın tahmin edemediğiniz insanlar söyleyecek. Devletler söyleyecek. Düz dünya teorimizin doğruluğu artık kanıtlanacak. Öyle güneş çok uzakta, milyon, dünyada milyon kat büyük, ay yakında, şudur budur. Bunlar hepsi geçilecek, gerçekler ortaya çıkacaktır diyorum. Evet, ben araştırmacı yazar Nazif Çalıkoğlu. Hepinize güzel günler diliyorum.